bin dokuz yüz doksandan beri Gaziantep'te yaşıyorum. Hatırladığım kadarıyla altı Şubat sabahı saat dört gibi ayaktaydık. Allah'tan ayaktaymışız yani. Ee, şöyle dört çeyrek gibi falan hafiften bir sallanma oldu. Orada eşim dedi deprem oluyor. Ee, tabii biz bu şeyin daha önce de yaşadığımız için deprem sarsıntılarını Elazığ'da da yaşamıştık. Biraz sarsıntı fazla oluyordu. Ee, biz dedik herhalde geçer. O can haliyle çocukların odasına geçti. E, tabii deprem e, şiddeti yavaşlayacağına daha da çoğaldı. Yani çoğalmaya başlayınca bu sefer duvarlar sağa sola gitmeye başladı. Kilerdeki her şeyler dökülmeye başladı, tabaklar, çanaklar. Ben o arada çocukların odasına hanımla beraber e, biraz daha korunaklı yerde durayım diye tabii sarsıntının duracağını düşünerekten kirişin altında durduk. Ve büyük bir gürültüyle ev yukarıdan aşağı doğru çöktü. Bizim evimiz normalde beş katlı, ara katı var. Bir kat da ara kat, altı kat öyle diyelim. Biz dördüncü kattan e, zemine çakıldık.